Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köfteli hünkar beğendi hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Yemeğimizin köftelerini yapmakla işe başlıyorum. Derin bir kasenin içerisine 500 gram orta yağlı kıymamı aldım. Bir tane kuru soğanı rendeledim, içerisine ekledim. Bir çay bardağı galeta unu, tuz, karabiber, pul biber ekledim. Miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Köftemi güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğurdum. Köftelerimize şekil vermeye başladım. Ben böyle misket büyüklüğünde şekil veriyorum. Siz dilerseniz daha büyük şekil verebilirsiniz. Köftelerimizin tamamını hazırladım. Üzerine streç film kapatıp buzdolabımızda dinlenmeye alalım. Köftelerimiz dinlenirken bir yandan beğendimizi hazırlamaya başlayalım. 3 tane iri patlıcanımız var. Patlıcanların her birini böyle bıçakla delelim. Daha sonra közlemek için bir aparatın içerisine alıyorum. Siz dilerseniz fırında da közleyebilirsiniz. Arkalı önlü güzelce çevirerek közleyelim. Patlıcanlarımız güzelce pişsin. Patlıcanlarımız güzelce piştikten sonra derin bir kasenin içerisine aldım. Üzerine kapak kapatıp terlemeye bıraktım. 5-6 dakika dinlendirdikten sonra patlıcanımı bu şekilde soyuyorum. Patlıcanları soyduktan sonra kesme tahtasının üzerine aldım ve güzelce bıçakla ince ince kıydım. Patlıcanları kıydıktan sonra o biraz kenarda duruversin. Şimdi bir sos hazırlıyorum. Tavanın içerisine biraz zeytinyağı aldım. Bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağı ekledim. Şimdi tavamı diğer göze alıyorum. Bu tavanın içerisinde de beğendimizi hazırlayacağım. İçerisine 2 yemek kaşığından fazla tereyağı aldım. Tereyağı erirken diğer tereyağımız eridi. Rendelemiş olduğum domatesi içerisine ekledim. 2 tane domatesi rendeledim. İçerisine ekledim. Kapağını da kapattım. O kenarda pişiversin. Beğendinin tereyağı eridikten sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı un ekledim. Un biraz azıma geldi. Yarım yemek kaşığı un daha ekledim. Toplamda 2 yemek kaşığı un kullanmış oldum. Yaklaşık 2 dakika kadar bu şekilde kavurdum. Unumuzun kokusu çıktı.
Un güzelce kavrulduktan sonra içerisine patlıcanları ekledim. Ve 1 dakikaya yakın bu şekilde unla karıştırdım. Patlıcanımız güzelce ısındı. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Miktarını siz damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve yeniden karıştırdım. 200 gram kaşar peynirini rendeledim ve beğendinin içerisine ekliyorum. Yeniden güzelce karıştırıyorum. Kaşar peyniri içerisine güzelce karışsın. 1 su bardağı sütü içerisine ilave ediyorum. Ve yeniden güzelce karıştırıyorum. Patlıcan ve süt güzelce karıştıktan sonra ocağımı kapatacağım. Tenceremin üzerine bir kapak kapatıp onu kenara alacağım. Beğendimiz kenarda dinlenirken bir yandan da köftesini hazırlayacağım. Sosumuzun domatesi güzelce pişti. İçerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, çok az miktarda tuz ilave ettim. Ve domates salçasının kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Daha sonra içerisine yarım su bardağından biraz fazla su ilave ettim. Şimdi onu diğer göze alacağım. Şöyle 5 dakika daha pişireceğim. Köftelerimizi pişirmek için tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı aldım. Biraz zeytinyağı ekledim ve köftelerimi tereyağı eridikten sonra içerisine aldım. Böyle köfteler güzelce kızarınca ocağımı kapattım. Yemeğimizi servis ediyorum. Beğendimizi tabağımızın içerisine bu şekilde yaydım. Üzerine kızartmış olduğum köfteleri bu şekilde ilave ettim. Hazırlamış olduğum sosu da üzerine bu şekilde gezdirdim. Ve artık servise hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.